Evet, tarih 21 Mayıs Cuma 2021 yılındayız. Bugün yağmurlar durduğundan dolayı bugünden itibaren artık yağmur beklemiyoruz. Fazla bir yağmur beklemiyoruz. Bu nedenle yağmurlar artık kireçleri götürmeyecek. Biraz da tuz kattık içine. Rüzgardan da kirecimiz uçup gitmesin diye. Bu şekilde hem güneş yanığından koruyacak hem de böceklerin yukarıya çıkmasından koruyacak. Birçok ağacın en kötü ihtimal ağacın güzel bir şekli olacak. Şöyle yan tarafta gördüğünüz gibi az önce vurduk. Daha da beyaz bir hale gelecek. Ağacın şekli güzelleşiyor ve ağacı hem güneşten hem de birçok böcekten koruyor. Öneriyorum bu şekilde gövde kısmına şu şekilde fırçayla sürüyoruz. İşlemimiz bu kadardır. Dediğim gibi hem güneşten hem de birçok böceğin ağacın dibinden yukarı çıkmasını önleyecek. Ve ağacın şekli şemasını da güzel tutuyor. Bu nedenle kireci öneriyorum. Özellikle bu vakitlerden sonra. Kireç ağaçlara vurulur. Bütün ağaçlara önerilir. Hemen hemen bütün fidanlara önerilir. Hepinize hayırlı günler. Bugün de benim bahçemdeydik. Allah'a emanet olun.